15 Temmuz akşamı FETÖ, PDY silahlı terör örgütü üyeleri tarafından girişilen hain darbe kalkışmasının 4. yıl dönümünde 15 Temmuz gecesi hainlerinin düzenlediği hava saldırısında Gölbaşı Özel Harekat Daire Başkanlığı'nda görevli olan 4. Sınıf Emniyet Müdürü Ufuk Baysan ve 44 Özel Harekat Polisi şehit olmuştu. Hain kalkışmanın 4. yıl dönümünde Şehit Emniyet Müdürü Ufuk Baysan anısına bisiklet turu düzenleyen Düzce Bisikletçiler Kulübü üyeleri Gölbaşı Özel Harekat Daire Başkanlığı'nı ziyaret ederek 44 polisin şehit olduğu yerde anıtı gezdiler. 14 Temmuz'da Gölbaşı Özel Harekat Daire Başkanlığı'ndan yola çıkan bisikletçiler 15 Temmuz sabah saatlerinde Ufuk Baysan'ın baba ocağına ulaştı. Şehit Ufuk Baysan'ın kabrini ziyaret eden bisikletçileri Ufuk Baysan'ın abisi Levent Baysan karşıladı. Ufuk Baysan'ın kabri başında dua eden Düzce Bisikletçiler Kulübü üyeleri Şehit Emniyet Müdürü Ufuk Baysan'ın ruhunu şad ettiler.
المصير. ما لا طاقة لنا به واعف عنا.
المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب.
Özelde Ufuk kardeşimizi yad etmek üzere toplandık.
Düzenledikleri bisiklet turu hakkında bilgiler veren Düzce Bisikletçiler Kulübü Başkanı Selim Cicu şöyle konuştu.
Biliyorsunuz 4. yıl dönümü 15 Temmuz'un. Biz üçüncüsünü yapıyoruz. Şehit Ufuk Baysan turunu. İki tanesini Düzce'den çıkmadan yaptık. Hatta geçen sene 300 kilometre Düzce'den çıkmadan yaptık. Bütün ilçeleri gezerek yaptık. Aynı şekilde gece 12'de başlayıp sabaha karşı buraya gelmiştik. Bu sefer de dedik ki yani gençlerimiz şehit olduğu yerden, Gölbaşı'ndan kabristanlığına pedal çevirmek istedi gençlerimiz. Biz de salgın dolayısıyla ufak bir grup gittik. Aslında kalabalık gitmek istiyorduk ama yani salgın dolayısıyla ona uygun bir şekilde gittik. Şehitlerimizi unutturmayacağız inşallah. Oraya gittiğimizde bu zırhlı personel taşıyıcıları var. Şehit Ufuk Baysan'ın adını taşıyan araç geçti yanımızdan. Ya çok duygulandık orada. Oradaki özel harekatçı arkadaşlar da çok güzel ilgilendi bizimle. Hepsinin selamları var Düzce'ye.
Bisiklet turuna katılan Kerem Acaroğlu ise duygularını şöyle ifade etti.
Yani bence şehidimiz için bunun daha çoğunu yapmalıyız. Fakat elimizden gelebilen bu.
Çok güzel duyguydu gerçekten. Ankara'dan buraya geldik.
Bisikletçilere otomobille refakat eden Türkan Avcı ise şöyle konuştu.
Ben pedal çevirmedim bugün, arkadaşlarıma arabamla eşlik ettim. 270 kilometre pedal çevirdiler şehidimiz Ufuk Baysal için. Başkanımız Selim Cici'nin de dediği gibi onlar olmasaydı değil 260 kilometre, biz bir kilometre bile pedal çeviremezdik. Ruhları şad olsun. Biz böyle gençlerimize hani bunun şeyini yaşatmaya çalışıyoruz. Tabii bunun sınavın en büyüğünü ailesi verdi. Ailesine de tekrar Allah sabırlıklar versin.
Ankara Gölbaşı Özel Harekat Daire Başkanlığı'ndan Ufuk Baysal'ın kabrine kadar pedal basan Mustafa Arslanoğlu şunları söyledi.
Yani ne kadar zor olsa da yani şehidimiz bizim için bu topraklarda şehit olmuş. Yani biz de onun için 266 kilometre bence az bilene. Yani duygularımı şu anda ifade edemem ama yani tabii ki olağanüstü bir duygu vardı herkesin içinde, bir tek benim değil. Bütün arkadaşlarım birden yani sonuçta bir anlamlı bir şey için pedal çevirdiğimiz için hiç yorulduğumuzu falan hissetmedik yani.
Yani buradan yola çıkarken zaten amacımız belliydi. Şehidimizi anmak, onu hatırlamak, yani onu unutturmamaktı. Bunu yapmamızın amacı da biz dahil gelecek nesillerin unutmaması ve buna değer vermesiydi. Zaten Gölbaşı'na gittiğimizde arabadaki herkesin tüyleri diken diken oldu.
Selim Bey, bize müsaade. Misafirler gelecek.
Yani orayı görünce
Peki, kolay gelsin. Sağ olun tekrar.
yani tarif edemiyorum. Ya şu an bile yorgun değilim desem yeridir. Çünkü yani yüce bir amaç için biz pedal çevirdik.
Programın sonunda bisikletçilere teşekkür eden Ufuk Baysal'ın Baysal şunları söyledi.
Sizlerin dualarıyla zaten cennette, zaten rahat ama çok daha rahat edecektir. Genç kardeşlerimin hepsine teşekkür ediyorum. Kardeşim için yüzlerce kilometre pedal çevirdiniz. Hepinize Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Sağ salim geldiniz. Asıl önemlisi oydu. Dilerim çok daha başarılı olursunuz bu konuda. Çok daha iyi yerlere gelirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Biraz manayı arttırmak için gençler de bunu unutmasınlar diye böyle şeyler yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz inşallah.
Sağ olun inşallah.
Kendileri de derler ki hepimiz birer Ufuk Baysal'ız. Eğer onlar olmasaydı 260 değil 1 kilometre bile pedal çeviremeyecektik. Onun da bilincindeler hepsi.
Konuşmaların ardından bisikletçiler 15 Temmuz şehidi Emniyet Müdürü Ufuk Baysal'ın kabrinden ayrıldılar.